Yapay zeka geleceğimizi şekillendirecek. Daha önce her şey veridir derken şu anda veri her şey diyoruz. Büyük veriye yöneten dünyayı yönetecek. Big Data'nın en büyük güç olduğu bir dönemdeyiz. Toplum olarak büyük datanın öznesi olursak burada aktör oluruz. Eğer nesnesi olarak şu anda öyleyiz maalesef kalırsak kullanılmaya devam ederiz. Gençlere de bu konuda ikinci dil öğrenmek istiyorsanız yazılım dilini öğrenin. Yapay zekanın yapabileceği şeyler var. Duyguları öğretmeye çalışıyorlar yapay zekaya. Beyin dalgalarını nörobiofeedback yöntemi var. Onunla algılıyor. Bunu öğretiyorlar ama sevgi duygusunun subjektif şeyini öğretemiyorlar bilgisayara. Şu andaki bilgi ve veriye göre geliştirmesi mümkün gözükmüyor. Çünkü hesaplanabilir alanda değil o. Dijital olan her şey dijital formata çevrilip nakledilebiliyor. Yazılım haline dönüşüp salınım ve titreşim haline getirilebiliyor. Ama bu duyguların subjektif boyutunu yazılım haline getiremiyorlar. Duyguların neticelerini getirebiliyorlar şu anda. Bir insanın mikromimiklerini okumayı dijital şeye öğretebilirler. Ama özgür irade yapay zekanın öğrenmesi mümkün gözükmüyor şu anda.